Heh, beni göstersen.
Ve video başlatmış. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Beni göster.
ne?
Bugün söyle söyle.
Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Şehrimize. Süleyman ne yapıyorsun bu arada?
Hiç kafamı sallıyor.
Şehrimize McDonald's yapıyoruz.
McDonald's yapıyoruz.
McDonald's var ya hani o yemek yersin.
Yemek mi? Hamburger, hamburger. Bu arada Veysel hamburger sevmiyor.
Evet. Süleyman'ın zorluğuyla yapıyoruz bunu. De ne kadar pizza yapalım o diyor hamburger. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Uzat. Biraz daha uzat. Tamam yeter yeter.
Ay, dur yanlış yaptım. Da ya ne yapıyorsun sen?
Tamam böyle. Pardon. Böyle tamam.
Ya Süleyman 2 dakikalığına ya delirdim.
İşte öyle getir al.
Evet arkadaşlar işte böyle yaptık biraz. Süleyman ata vurmasana.
<laughs>
Arkadaşlar
Şimdi girişi yapacağız. Bir dakika ben sana göstereyim.
bak girişi yap sen.
Bir dakika bir say böyle. 1, 2, 3, 4, 5.
Ya saymayı boş ver.
Evet, boş ver saymayı gerçekten. Şöyle orta oldu mu?
Ya yamuk yamuk.
Tamam orta. Yamuk mu?
Evet, şuraya bir tane.
Hayır.
Tamam.
Tamam.
Ya böyle de yamuk.
Böyle de yamuk.
Tamam.
Şunu kır.
Tamam.
Tamam. Şimdi camı al. Camı aldın.
Cam.
Kapı kat oraya bir tane.
Boş ver sonra katar kapıyı.
Tamam. Şöyle. 3 blok katacağım.
3 blok.
Evet. Ama tek bu tarafa. Tek bu taraf.
Ha. Tamam kattın sen. Ben turuncu.
Buraya da kat. Buraya da sadece bu ön.
Ha.
Veysel sen her şeyi ters anlıyorsun. Bu video bitsin. Değişik şeyler olacak.
Sen kaç kat gitmişsin?
3 3.
Yo boy.
Camla 3 kat git.
Bak. Dur ön demeyeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 gitmişsin. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ulan be tam da sığdı ya.
Kapı. Hı. Sen yap orayı.
Ben turuncu üstünden geçtim.
Ben şuraya kapı yapayım. Oraya böyle cam katacaksın.
Tamam kat.
Hı.
Ben şöyle buradan gidiyorum.
Ha. Olduğuna göre buraya cam.
Süleyman böyle gittim ha bak. Süleyman.
Git git.
Burayı ya yanlış yapmışsın. Şu köşeyi düzelttim. Video kaç dakika oldu?
Bir 3.
3.
Sıkıldım taş göre göre. Beton. Turuncu beton, her yerimiz beton oldu.
Ve bu video en az 10 dakika sürer. Şu anda kaç dakika?
Belli zaten. Evet.
Daha 100 sus.
Aynen.
Nasıl gidiyor işler? Hayat nasıl?
Evet. Ey ey. Ey diyelim, ey olsun. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atın. Like ve abone olmayı unutmayın.
Evet, like atın. Like atarsanız daha çok böyle videolar gelir.
Bizi çok mutlu edersiniz like atıp abone.
Ne?
Işık taşı.
Işık taşı yazdım, çıkmadı.
Işık taşı. Üstü kapattım ha.
Dur bekle. M.
Arkadaşlar benle Süleyman'ın ev kapışma şeyini bekliyorsanız aşağıya kapışın yazın yorumlara.
Ev kapışması. Merak etme, gelecek gelecek.
Gelecek, o da gelecek. Siz yorumlara yazarsanız bizi mutlu edersiniz.
Ben burayı ışıklandırdım.
Ya bizi lavabo falan yapmayalım direkt. Direkt burger yap geç. İçini falan da yapma.
Yaparım.
Ya içini boş ver.
Zaten içi önemli. Dışı bir şeye benzemedi. İçini yaparız 5 dakikaya, 5 dakika bile olmaz. Video kaç dakika?
Video 5 dakika oldu.
Hızlı hızlı hızlı. Seri.
Direkt su hadi.
Bu arada TikTok hesabımızı da takip etmeyi unutmayın ha, TikTok.
Takip etmeyi unutmayın. VSM alt dire karde takip etmeyi unutmayın.
Kardedir ha bu arada. Karde.
Karde.
Sığmadığı için karde. VSM alt dire karde. Değil, karde.
O ne lan?
Hadi Süleyman çok konuşma da uğraşma.
Dur dur aşağı ineceğim. Hı, kapat.
Kapat sen orayı.
Tamam. Şimdi gel içine. Şimdi zurnanın dediği yere geliyoruz.
Sen ne kadar güzel ışıklandırma sistemi yapmışsın. Lan o ses neydi?
Lan korktum.
Bu oyunda da bir gariplik var. Hani Süleyman meşaleleri öyle güzel yerlere katmışsın ki.
Bir dakika.
Seni ışık taşı ama ışık taşı burada.
Işık taşı kat. Tamam, ışık meşaleleri kır. Meşaleleri.
Aklıma bir şey geldi. Evet.
Ben böyle bir şey yaptım. Güzel oldu mu?
Ya, yap sen, güzel oldu gördüm. Arkadaşlar benim ışıklandırma sistemim mi Süleyman'ınki mi?
Lan oğlum ben sana öğrettim.
<laughs> Ya sen bana öğrettin.
Evet. Şu köşe yapmışsın, tamam. Yalnız bayağı bir karanlık ha.
Ay.
Niye böyle?
Bekle şimdi VEYSEL GAME her yere olayını çözecek.
VEYSEL GAME yine.
Şov yapıyor aman tanrım.
Yine VEYSEL GAME yine.
Tam gölge oldu görmedin. Şu meşaleleri de kırayım.
Meşale de. Şimdi
Tamam.
şöyle bir şey yapacağız. Burası tuvalet.
Tamam sen tuvalete yap, ben buraya şey çekerim.
Tezgah.
Ben buraya tezgah çekerim.
Bu kadar yeter.
Şimdi bize gerekli olan,
Şimdi gel tuvaleti bir yarım saat yap.
bize fırın lazım. Dolap.
Bence sen durdur.
Aynen biz durduralım, yapalım, gelelim. Yapak. Evet arkadaşlar şimdi bitirdik. Şimdi yapıyoruz işte, masayı falan yapıyoruz.
Şöyle bir masa da var ama böyle güzel olmadı.
Benim masam güzel oldu.
Başlattın mı? Başlat.
Ha, başlattım.
He, başlat. Şimdi böyle.
Yamuk oldu Minecraft'ın şeylerini biliyorsunuz zaten.
Bunu da ay. Bunu da bir tık geriye çünkü şeyler geçsin diye. Tamam. Yine bir ses geldi ya. Minecraft niye o kadar bozulmuş? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burayı ben yaptım. Lavaboyu Süleyman yaptı. Masaları beraber yaptık. Ben de şuraya bir tekli masa yapayım.
Yaptım ben iki tane tekli.
Ben de hazır yapıyorum.
Buraya yapma ha.
Bak boş ver.
Tezgah var. Gel buraya.
Bak. Burası lavabo girişleri.
Bence buraya yapma Veysel. Yeter iki tane.
Yo.
Bak yine.
Bu ben iki kişilik yaptım. Arkadaşlar bu arada Diyarbakırlı olduğumuz için Ahmet'inkini yaptık. Bakın.
Evet. Dur bekle, daha bitmedi. Video kaç dakika oldu? Oğlum daha bitmedi video. Dur. Kalk. Kalk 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 kalk. Kalk oradan. Burger işaretini yapmadık. Bu arada bir tane şey kat, yeşil kat.
Aha.
Kalk. Yeşil kat. Son, tamam yeter.
Zaten çimene benziyor yeşille.
Hı. Şimdi hamburger yapacağız.
Sen yap, ben orayı bilmiyorum. Süleyman'ı izleyeceğiz şimdi.
Şey yap, sen de şey yap. Ben buraları bir temizleyeyim ha. Beton yaz.
Hangi beton?
Beton yaz. Orada renkler var.
Tamam yazdım.
Ekmek şu olacak. Bu et olacak. Şöyle.
Hangi renk?
Şöyle.
Kahverengi.
Ekmek hangi renk olacaktı ya?
Ekmek kahve.
Ekmek ha şu olacak. Tamam.
Bak turuncu beton, yeşil beton, kırmızı beton. Turuncu beton, kırmızı beton.
Dur. Daha bitmedi ya.
Tamam. Sonra bundan. Sen yaptın, ben neye başına alıyorum ki artık?
Bir dakika. Hamburger ama böyle değil.
Aa boş ver.
Devamı da var. Daha bitmedi.
Aa boş ver. Tamam sen yapıyorsun işte.
Oldu mu?
Evet evet.
Hı.
Yani tebrik eder yani. Evet arkadaşlar, bu kadardı video.
Mükemmel bir atlayış.
Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
Dur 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 dur. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
Video kaç dakika oldu? Daha bitmedi ki.
12.
Yaz kuars.
Tamam. Ben sadece like atıp ve abone olmalarını şey yaptım.
Şey aldım kuars basamağı.
Kuars basamıyorsa kuars bu.
Şu.
Ya sen yap işte ne. Aa.
Böyle gel yardım et, zor.
Tamam.
5 dakikada yapalım.
Kuars basamağı. Ay, yanlışlıkla bir yeri kırdım.
Bitti ya dur.
Hı hı. Evet arkadaşlar, daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp ve abone olmayı unutmayın.
Bitirme.
Tamam.
Tamam.
Like atın ne olur, beni çok mutlu edersiniz. Kimse kanalıma abone olmuyor zaten.
Ay ben yazsın ya. Bu arada arkadaşlar videoya 5 like gelirse ben geleceğim yine.
Aynen. Yoksa başka birisini alacağım. 5 like atın ne olur. Çok görmeyin 5 like ya.
Alt tarafı bir like atıp çıkacağım şu. Bu ya.
Bu sefer hangi betonu aldın? Mavi. Mavi beton aldın Süleyman.
Hı.
Açık mavi beton.
Ama buraya yanmayacağız.
Ben de şöyle şuradan gideyim.
Oradan gidemem. Hı. Oradan değil, yanlış yaptım.
Tamam, turuncudan gideyim yoksa ben. Tamam. Lan sen bırak bana.
Ben de diğer taraftan gidiyorum. Yalnız bir efsane oldu ya.
Ha oğlum. Biçim biçim. Oo.
Göster bir biraz uzaklaş.
Evet arkadaşlar.
Enfes olmadı mı ya?
Enfo.
Beğendiyseniz müthiş oldu yazın.
Yorumlara.
Yalnız müthiş oldu ya.
Bu sefer de böyle gidiyor.
Aynen bu sefer de yerde. Kaç dakika oldu video?
Video 15.
15 mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde ne yapmamızı istiyorsanız da yazın.
Evet. Yani aklınıza ne gelirse yazın.
Evet. Yapalım.
Ya da kapışalım evlerde.
Kapışacağız. Tamam. Evet arkadaşlar, 5 like gelirse tekrar Süleyman gelecek.
Dur dur, bitmedi. <laughs> Şurayı şuraya kadar yapalım. Heh, tamam.
Ya sen...
Şimdi videoyu bitir.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ya.
Müthiş oldu.
Şöyle içinde göstereyim. Evet arkadaşlar, Süleyman ekran fotoğrafı mı aldı?
<laughs> Evet.
Evet arkadaşlar. 5 like gelirse Süleyman tekrar gelecek. Süleyman.
Ve video burada biter.
Ve video hepinize bay bay.
Hoşça kalın.